Ya arkadaş saat üçe geliyor. üçe gecenin. Yok mu bu belediyede personel ya? Ne olmuş arkadaş ya? Sil sil bitmedi. Bak. Bu kamyonu niye buraya bırakmışlar? Allah Allah.
Seni hiç alakadar etmez.
Bir de şimdi bunu park edeceğiz. Gazıya gideceğiz. Hiç işimiz yokmuş gibi. Güzel, sıkıntı yok. Yarın temizleriz bıçağı da. Ya arkadaş. Kamyonu alayım gideyim. Kapıyı da örtmemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Bekçi de ortalarda yok. Var mı gelen yok. Kapı örtülüyor mu? Umarım örtülür. Örtülüyor, tamam. Hadi gidelim bakalım. Of of. Saat üç buçuk oldu ben gelene kadar. Neresi? Ha, burasıymış. Oha. Bura eşilir mi ya? Şöyle bir kenara çekeyim de. Adamlar ışığı bile açık bırakmış ya. Of of. Burayı nasıl eşeceğiz ya? Kamyonu şuraya yanaştırsam. Bir bakalım. Lambaları söndürelim.
Şu anda götüm yanıyor. Anam götüm yanıyor. Aa, götüm yanıyor. Adım götüm yanıyor.
Herkese yeni bir construction bölümünden selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, videomuza hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden değil mi? Kaldığımız yerden değil, bayağı oynadım ben de. Güzel bölümler çekmeyi düşünüyorum. Böyle hikaye modunda çekmedim. Bayağı oynadım çünkü geçtim bayağı her yeri. Hikaye modunda oynamayacağım. Böyle serbest takılacağız. Kazı işidir, beton atmadır, çakıl, çakıl çekmedir, sıkıştırmadır, her neyse. Güzel bir güzel güzel videolar çekmeye çalışacağız. Kaç bölüm, kaç şey çıkarsa artık siz anladınız. Tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Videoyu gece onda çekiyorum. Umarım güzel bir video olur. Ee, sabah da olmak üzere ben hemen işe başlıyorum. Evet, bugün işimiz kazı. Makine nasıl kullanılır bu bölümde göreceksiniz. İddialıyım makineler konusunda. Beko olsun. Bu tür makinelere genellikle genel adı Beko Loader'dır. Loader'dır. Loader'dır'dır. <laughs> Neyse. Beko Loader. Evet, gün doğarken işimize başlıyoruz. Kamyona belki atarım toprağa, belki atmam. Kamyonla uğraşam, uğraşmayabilirim. Aha, kırdık vallahi. Hatta ben kamyonu direkt çekeyim. Toprağı direkt kenara boşaltırız. Zaman kaybetmeyelim. Zaten vaktimiz kısıtlı. Bu kısıtlı vakti, vakitte de sizlere güzel keyif aldığımız dakika, dakikaları göstermek istiyorum. Evet, konuşamadım. Gün doğdu. Koş koş koş, geç kaldık. Evet, başlıyoruz. Bismillah dedik. Tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Bakalım kullanın makineyi kullanılmışı kullanın kullanışıma puan ver.
Vay canına!
Daha fazla konuşamıyorum zaten, konuşamıyorum.
Ne diyor bu?
Ben işe başlıyorum. Burayı bitireceğiz bakalım. yirmi dakikada bitirmeyiz. Bence bitiremeyiz. Çünkü ben bu kazı işinden çok zevk aldığım için böyle zevk şeyimi ala ala, şevkimi ala ala yapıyorum. Hem makinemiz küçük biraz ama olsun. Hem kullanımı görmüş olursunuz.
Bu makineleri gerçekten de kullandığım için faydası var mı kullanımda? Var. Etkisi oldu yani oyunda da. Görüyorsunuz yani şakır şakır. Şak, I am şakır şakır İngiliz. Neyse evet. Oyun güzel. Hoş. Da altı yüz milyon oldu. O kafalarda bir soru işareti. altı yüz milyon verilmez canım ya şimdi bu günümüz şartlarında. Niye öyle bir şey oldu anlamadım. İnşallah, inşallah diyorum. Hele ki de almışım. Vallahi yoksa bu güzel oyundan mahrum kalıyorduk. altı yüz milyona çıktı oyun. Anlamadık yani. Oyunumuz kaydedildi. Ne diyecektim? Heh. Oyun güzel mi? Güzel. altı yüz milyon çok tabii, onu, onu sorarsan da. Hataları yok mu? Var. İlla ki var. Mesela benim en sıkıldığım, en canımın sık, en canımı sıkan hata kule vinçte kokpitte hiçbir şey göremiyorsun. Kokpitte kullanamıyorsun şeyi, makineyi, vinci. O kötü olmuş. Düzeltirler, düzeltebilirler. Mesela iki bin on beşte bu ayaklarının olduğu yer camdı, görebiliyordun altı. Halatı filan zinciri görebiliyordun. Abi biz kaptırdık vallahi buraya, temel değil de mezar kırıldı. Ama eşiyoruz, yapıyoruz bu sporu ya. Lan nazar olacağım ha. Sıkıntı yok zaten. Hedefimiz sohbet, muhabbet. Burayı zaten ben video dışında da hallederim. Önemli olan birliğimiz. Sohbet, muhabbet. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız iyi şükür. Bana bırakın makineyi. Vallahi yemek verin, su verin. Hiç itiraz etmem. Çünkü çok hoşuma gidiyor ya. Özellikle bu kazı işlerini arıyorum bir de var ya oyunda. Yani efsane, bilmiyorum. Hem milli sporumuz hem de benim çok hoşuma gidiyor. Evet, nasıl kullanabiliyor mu? Vallahi bu YouTube'da falan birkaç arkadaş da gördüm. Yani şimdi ayıp olmasın, güldüm. <laughs> Vallahi daha yaptık buraya. Neyse biraz geri gelelim. Dur hatta şöyle ayaklarım, heh, ellerim de gözüksün. Heh. Dur. Ee, bu paletler biraz sıkıntı olmuş tuşları. Düzeltirler büyük ihtimal. Aynen böyle olsun. Sesler de bayağı güzel olmuş. Gerçek gerçeğe yanaşmış yani. Abi çok zevkli ya. İnşallah çabuk dolmaz ya. Ben sabaha kadar böyle oynamak isterim. Bu yüzdesi dolmadan. Umarım sesi fazla gelmiyordur. Gayet de eşiyoruz canım. Beni gerçekten de temel açmaya çağırabilirsiniz. Yok canım o kadar değil de yani. Sonuçta taş ocağında çalışmış adam. Kamyondur, kepçedir, bekodur kullandık yani. İyi, iyi güzel işlemesin. yüzde on beş iyidir. Güzel. Biraz daha geri gidelim. Şöyle şuradan alalım. Hızlı mı çalışıyoruz? Ne yav? Yolu kapatacağım herhalde. Dedi canım da unuttum öyle. Kapıldım makineye.
Ne diyeyim, Allah olmayanlara, alamayanlara da versin. Keşke herkese elimizden gelse bir şeyler yapabilsek. Vallahi ne bileyim. Zaten günümüzün şartlarında herkesin sıkıntısı var. Sıkıntısız insan bulmak bilmiyorum. Yoktur herhalde. Böyle izleyip kendin oynamış gibi bir şeyler katabiliyorsak ne mutlu bize. Vallahi imkan olsa da böyle insanları böyle şiş oynatabilsen, bir, bir şey olsa böyle ücretsiz. Ne bileyim, anlatamadım ama siz beni anladınız. Biraz daha geri gidiyoruz. Biraz da dışarıdan bakalım. İnelim aşağı. Abi ne diyorsunuz? Olmuş mu? Güzel güzel. Çok zevkli ama ya. Bakayım dışarıdan yapabiliyor mu? Biraz geri gelecektik. Biraz ileri gidelim. En iyisi işten abi. İşten daha güzel. Evet. Videomuz on beş dakikaya doğru gidiyor. Bu videoyu ne zaman yüklerim? Büyük ihtimal sabah yüklemeye koyarım. Cuma günü yayınlanır herhalde. Malum internet el vermiyor. Şu an bile far, şu an farming yükleniyor ha. Yarın farming izleyeceksiniz ha. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Farming geliyor yarın. Buradan da spoiler vereyim. Ee, bu haritada bir daha çeker miyim bilmiyorum. Orada tek başıma oynamak zor biraz. Tarla olmadığı için. Tarla derken böyle tarla olarak algılamıyor bazı yerleri. Sıkıntı yaratıyor. Önerdiğiniz harita varsa, yani önerebileceğiniz, yorum kısmında belirtin.
Biraz daha geri gidelim. Ne anlatayım ya? Çok hoşuma gidiyor benim. Bakalım bu burada roleplay bile çekilir ya. Yeter ki imkan olsun. Evet. Konuşmayı unuttum bir ara. Siz neler yapıyorsunuz? Bu arada bilmiyorum videoyu izler denk gelir mi? Mustafa nerelerdesin ya? Tolga abi Tolga abi iş adamı, gelemez. Adamın işi gücü var. Buradan da selam olsun kendisine. Özledik vallahi ya. Altan'dır, Mustafa, Burak. Sonra bir büyük Burak abi. Burak abi gel Discord, burada Discord'da falan açık gözüküyor ama geldiği yok. Burak abi hayırdır? Başka birini mi buldun yoksa? Nazım, Nazmi dayı. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Buradan ismini saydım sayamadım. Unutmuş olabilirim biliyorum tabi. Hasan'a da selam olsun. Hasan'a, Hüseyin'e, kim varsa abone olana olmayana bizde ayrımcılık yok. Geri gidelim. Lan dur. İnşallah hortum mortum patlatmayız da. Saat bir oldu ya. Ekmek, su, ekmek arası da getirmiyorlar. Benim arkamda kamyon var değil mi? Vallahi bilmiyorum ne oldu. Arkaya da hiç bakmıyor.
Bir de altın çıkıyormuş. Ulan yirmi dakikaya gelmiş video ya. Tam muhabbetin koyu var koyu koyu ne? Bu akşam konuşamıyorum. Bir de altın çıksa be. Ne yap? Biraz daha geri gidelim. Vallahi bu da kaç kamyon malzeme çıktı ya. Yavaş yavaş. Kıracağım bir tarafları. yirmi dakika oldu videomuz. Biz de yüklemeye o yana yana valla başınız dönmüş olabilir, kusura bakmayın. Umarım güzel, keyifli dinleyeceğiniz muhabbetimiz olmuştur. Ağzımızdan, dilimizden kelimeler dönmüştür. Dönmediyse dönmeyen oluyor tabi. Genellikle dönmüyor, kusura bakmayın. Geç, geç vakti işte uyku bastırıyor. Adamın dili dönmüyor. Yavaş yavaş videomuzun da sonuna geldik. Kısa bir zaman kaldı. Bin abone, abone, bin kişi bin abone olmadan şey kısmı, bin abone olmadan izleme saati sıfırlan, bilmiyorum. Sıfırlanıyor diye duydum belirli bir zaman sonra, bir yılda mı ne? Bir yılda olmak üzere. Neyse artık umarım kanalımızı seversiniz. Görüp geçen, böyle görüp geçerken sen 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 kardeşim, ablam, abim, neyse abone ol, bildirimleri kapat. Rahatsız olmak istemi istiyorsan şey <laughs> rahatsız, rahatsız olmak istemiyorsan bildirimleri kapat. Ama abone ol. İnan sana hiç zararım olmaz. Zaten bildirimleri kapatınca zırt pırt bildirim de, zaten zırt pırt video atmıyorum ben. Sana bildirim gelmez bile. Yeter ki abone ol ama. Neyse dakikamızı geçirmeyelim. Bir hmm, kamyona da yanaşmışız. Bakayım bir kamyona toprak dökeyim. Dökebiliyor mu?
İlk defa kovayı dolduramadım. Bakalım dökülüyor mu? Şu an boşalt. Aynen şu an boşaltamam. Dur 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 dur. Dur yanlış yaptım. Tamam tamam çok tutma. Biraz ileri gidelim. Aynen. Alalım şuradan biraz daha. Videomuz zaten sınırı aştı. Vay be. Ben böyle devam ederim. Video da devam ediyor. Şöyle inelim arkadaşlar. Allah çukura düşmeyelim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sohbetimiz ne bileyim ben güzel bir video olmuştur. Elimizden dilimizden geldiğince muhabbet, sohbet, muhabbet etmeye çalıştık. Evet, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ha.